Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Gel.
Hoş bulduk.
Gelin. Buyurun. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk ablam. Kolay gelsin. Bu fıstık kim bu?
Torun, benim torun büyüdü.
Ee, bu kardeşimiz e, bir şey kesti.
Ee, Allah kabul etsin. He abla.
Al, kabul edin.
Sağ ol, Allah kabul etsin hepinizden, getirenden, senden, hepiniz Allah Allah razı olsun canım.
Amin, Allah razı olsun.
Sağ olun. Buyurun.
Biri et kesmişti canım.
Allah kabul etsin.
Size de getirdim.
Teşekkürler.
Kabul edin.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Allah kabul etsin. Allah razı olsun.
Sağlıkla, sıhhatle yiyin inşallah.
Teşekkür ettik.
Soman kısa kardeş. Ekmek. Tamam. Hadi afiyet olsun. Dur. Ne istiyorsun kardeş? Baba. Kardeş. Bak hele bak. Gel gel. Ne istiyorsun? Ekmek. Ekmek gel. Gel gel gel. Al ekmeğini kardeşim benim, al. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bunlar tarafımıza getirilen kıyafetler. Görüldüğü gibi hemen birbirlerinden ayrılıyorlar. Böyle raflara düzülecekler. Teleklere asılacaklar.
Şu pantolon.
<clears throat> Bir yandan ekmekler geliyor. Bir yandan böyle elbiseler geliyor. Bilginiz olsun. Etrafınızda durumu kötü olan, elbise alamayan, ihtiyacı olan insanlar varsa bildik olarak bize yönlendirirseniz, referans olursanız veririz. Öbür türlü e, biz evini göreceğiz, bakacağız. Gerçek ihtiyaç sahipleri olması lazım. O zaman götürür veririz yani.
Sağ ol, Allah razı olsun. Gerek var mı çalıştırmaya? Tamam, sağ olasın.
Bunu, bunu mu alacaksın sen?
Kurban olayım.
Bunu mu?
Yahya Bey, bir müsaade ederseniz.
Tamam kardeş, al bunu götür.
Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Tamam kardeşim, hayırlı uğurlu olsun. <coughs> Hocam görüşürük.
Sen konuşuyorsun, ihtiyaçlarını söylüyorsun. Bunu sayfada paylaşıyoruz ama yüzünü paylaşmıyoruz.
Evet.
Tamam mı? Sayfadan yardım istiyoruz. Senin neye ihtiyacın var? Kaç günlük bebeğin? Ne?
Ablam bebeğim on yedi günlük. Ee, sana az çok resim attım yani.
Hı hı.
Ee, yılbaşı çocuğu. Sabahına yılbaşı iki bin yirmi birde doğdu.
Allah başlasın.
Hı hı.
He, amin cümlemize.
Allah'ım bağışlasın.
Yani biz yani kendimiz için değil yani. E, veyahut da eşim için değil yani. Doğan bir sahibi için. Allah için yani.
Tamam, neye ihtiyacım var şu an?
Yani bez olur, elbise olur yani. Bizim için sıkıntı yok yani. Yani biz yani ben ikinci evliliğimi yaptım.
Hı.
Yani yuvam yıkıldı. Tekrardan toparlamaya çalıştım yani. He.
Anladım.
Biz onun için peşindeyiz yani. Örnek ben bunu on sene de giyerim. yirmi sene giyerim. Benim için öyle art e, veyahut da eşim olsun. Ya işte eşim bu pantolonu beğenmedi hesabı yok yani bizde. Baba eline bakıyor. Babamın evine bak.
Tamam, bizim şimdi imkanlarımız neyse ondan ayarlayak sana o zaman.
Ben ablama video yaptım yani.
Bebeğin videosunu attı.
Tamam. Ekmeklerimiz sıcak sıcak.
Bak tam neredesin bilmiyorum. Hürriyete giden yol var. Enderper'in yanındayız biz.
Hal Kavşağı. Adresimiz Hal Kavşağı.
Tamam, BİM'den doğru geleceksin.
Ekmeklerin bir kısmı dağıldı, bir kısmı. Öbür ekmek gelmedi değil mi daha?
He.
Yok, tam gelmedi daha.
Yolun karşısına geç. Gelmedi daha.
O gelmedi. Evet, tamam.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ay çok tatlısın ya.
Elini öpeyim.
Hayır hayır yok yok hayır elimi öpme. Hayır asla elimi öpme.
Sağ ol, Allah razı olsun.
El öpmek yok.
Asla.
<clears throat>
Yok zaten
Yani o...
Bir, bir olsun.
tanıdık ya ben, ben kendisini çok severim.
Birbirimizin gönlünden öpeceğiz.
Hayır yok ben öptürmem elimi zaten. Yani senden bir isteğim var, oku lütfen.
Okuyor teyzesi.
Oku.
Sağlığı okuyor işte. Dur bakıp bakalım.
Maşallah hemşire mi olacaksın?
He.
Oku sen de böyle, sen de böyle işler yap.
Oku.
He.
Oku kızım.
İnşallah, inşallah.
Olandan al, olmayana ver.
He, İnşallah. He. Ama gelmedi daha ya.
Ee, kızın içi kıyafet mi?
He.
Kızım niye utanıyorsun benden?
Şöyle gelsene kızım.
Beni tanıyorsun nasılsa.
Tanıyoruz ama.
Ne, ne lazım sana?
Bu işte bluzu yok.
Geç bir bak.
Gel bakalım.
Ceketi.
Gel bir bak gel ha.
Gel.
Terliğini çıkar.
Yok kızım yok, çıkarma.
Çıkarma.
Yok çıkarma çıkarma, gel ablam gel.
Hiç. Hiç çıkarma.
Geç öyle geç.
Ay Allah işini rast getirsin. Sen kızları ne yaptın?
Cümlemizin.
Büyüttün mü?
Büyüyorlar canım, büyüyorlar.
İyi, Allah hayırlı büyümeler nasip etsin.
Amin. Ee, bak şöyle bir bluzumuz var. Beğenirsen tatlışkom. Adı neydi?
Ay Allah işini rast getirsin.
Gel böyle.
Hadi Özge.
Özgeciğim bak. Güzel mi? Tamam. Ee,
Evet, şimdi bakın arkadaşlar, durumu zayıf olan belirlediğimiz ailelerden bir aile var. Ya da yaralı bir aile değil, rahatsız. Onun adına ve verilen erzaklardan hemen poşetliyoruz, vereceğiz. Ee, bir müddet daha idare etmesini sağlayacağız. Bir yandan gelenler var. Gelen tamam, verebilirsin sen onu.
tamamdır, hazırladım.
Böyle bu işlerde devam ediyor arkadaşlar.
Al ablam. Bak.
Götür ver, selam söyle.
Selam söyle.
Şimdi senin bakkala borcun var.
Evet.
Elektriğin kesikti.
Evet.
Elektriğini açtırdık.
Evet.
Biraz da erzak verdik.
Evet.
Ama durumu düzeltemedim. Bakkala borcun var senin.
Evet.
Bu bakkal borcunu nasıl öderiz diye bize soruyorsun. Bize geldin.
Evet.
Bakkal borcun ne kadar?
Bir buçuk milyon.
bin beş yüz lira mı?
Evet.
Ne kadardır bu mesela, ne kadar zamanda oldu bu?
İki, üç, dört ay böyle ödemedim.
üç dört ayda mı yaptın? üç dört ayda bu kadar para biraz yüksek olmuş ama.
Evet. Evet. Ama gene işte yetişti, yetiştiremedim.
He?
Yetiştiremiyorum.
Ya yetiştiremediğin için zaten olmuş. Çocuk da olduğu için, evde kira olduğu için yakıt yoktu.
Evet. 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 Evet.
Biraz biz sana kömür verdik. O da bitti.
Evet.
Yani kardeş elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Eğer olursa seninle irtibatlaşırız.
İnşallah abi. İnşallah abi.
Tamam kardeş.
Nereye bırakayım abi?
Tam yere yere bırakabilirsin kardeşim.
Tamam öyle yere bırak ablacığım. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Allah kabul etsin. Sağ olasın. Alın teri dökmeden ekmeğin kıymeti bilinmez. Gün gelir insan insandan hesap sorar.